Sevdiğin bir hayvan var mı? Mesela böyle özellikle hani sevip ona bir isim koyduğun bir hayvanın var mı? Bir koyunun var mı?
He.
Hangisi mesela?
Perihan.
Perihan takmışsın.
He.
<laughs> Niye Perihan? Köpek bir şey yapmaz değil mi? Ev kuş katıştıkı. Hadi var var. Merhaba arkadaşlar, Neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün Ergani'deyiz. Anadolu'nun en verimli topraklarındayız. Azat, kaç tane koyun var burada?
He. Dısıt havaya.
200 tane. Yani 200 tane.
He.
200 tane. Güzel. Kaç yaşındasın?
12.
12 yaşındasın. Vakti zamanında ben de çok burada koyun otlattım. Tabii.
Kaç tane?
Ben o zaman 40-50 tane vardı belki. Senin gibi böyle çobanlık yapardım, koyun otlatırdım. Senin yaşlarındaki. Bak şurası Anadolu Lisesi değil mi şu aşağı?
He.
Değil mi? Bak ben biliyorum buraları. Burası Demiryoluydu.
He.
Evet. Sabah koyunları kaçta getiriyorsunuz Azat?
Saat 4-5'e getiriyor.
4-5'te sabah erken getiriyorsun.
He.
Peki kaçta götürüyorsun?
Nere?
Eve.
Eve. 3-4'e getiriyor.
Saat şu anda 5. Akşamın 5'i.
Biz şimdi biz burada kalıyoruz ha.
Ha burada kalıyorsunuz. Şu aşağıda kalıyordunuz değil mi siz?
He.
Anladım. Güzel. Peki koyun sağmasını biliyor musun?
Koyun sağmasını?
He, kim sağıyor koyunları?
He. Bazıları ben sağıyorum.
Sağabiliyor musun?
He.
Hadi ya. Bizde şimdi bir tencere gibi bir şey olsaydı sağar mıydın?
He.
Yapma ya.
Vallahi.
Ne yapacağız?
Ne bak.
Ne yapak? Tenceremiz yok. Hayvan otlatmayı seviyor musun?
He.
Hayvanları seviyor musun?
He.
Var mı senin çok sevdiğin bir tane hayvan ismini var mı mesela ki hangisinin? Böyle bir sevdiğin bir hayvan var mı? Mesela böyle özellikle hani sevip ona bir isim koyduğun bir hayvanın var mı? Bir koyunun var mı?
He.
Hangisi mesela?
Perihan.
Perihan takmışsın.
He.
<laughs> Niye Perihan?
Öyle.
İyi mi süt veriyor?
He.
Güzel süt veriyor.
He.
Senin sözünü dinliyor mu?
He.
Ergani, Yukarı Mezopotamya'nın sayılı yerleşim birimlerinden biridir. Göçebelikten yerleşik yaşama geçilip tarıma ilk başlanılan yerler arasında Çayönü bulunur.
Bizim evimiz hepsi çiftliktir.
Hepsi çiftlik. Ha sen seviyorsun o zaman çiftlik.
He.
İyi güzel. Ne yapıyorsun peynir?
Bak Perihan burada.
Hangisi Perihan?
Bak burada. Süt veriyor.
Ha süt veren.
He.
Ha şu çok sütü olan Perihan mı?
He bak burada.
Ha, o zaman çok süt verdiğinden dolayı Perihan'ı seviyorsun. Peki lafını dinliyor mu çağırsan?
<laughs>
<laughs> Ama buna rağmen seviyorsun yani. Peki Azat.
Peki Azat, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bir şey diyor musun abine?
Yok.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet. Azat kardeşimize bu güzel sohbetten dolayı çok teşekkür ederim. Birkaç gündür Ergani'deyim. Buradaki insanlar tarım ve hayvancılığın büyük nimet olduğunu bildikleri için tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Ekiyorlar, biçiyorlar. Evet, rızkın onda dokuzunun ticaret olduğunu bize öğreten bir peygamberimizin olduğunu biliyoruz. Ekelim, biçelim. Zira hayat toprakta.